Türk Hava Yolları tarihi bir alıma imza attı. Türk havacılık tarihinin en büyük uçak alımını gerçekleştiren şirket Airbus'ı masaya oturarak filosuna tam yüz on yedi yeni uçak kattı.
Dünyanın önemli havayolu şirketleri arasında bulunan Türk Hava Yolları, Türk sivil havacılık tarihinin en büyük uçak alımına imza attı.
Tek bir kontratta yüz on yedi uçak var. Daha önce bu kadar çok uçak kimse sipariş vermedi. Onun için hayırlı olsun ama tabii bu büyük e, siparişin bir kısmı aslında. Biz aşağı yukarı altı aylık dönemde iki yüz elli iki uçak ki kırk tanesi büyük bunların. Bir büyük uçak neredeyse üç küçük uçak yapıyor maliyet olarak, fiyat olarak. E, kırk orada e, toplamıyla beraber iki yüz elli iki uçak sipariş verdik.
Türk Hava Yolları ev sahipliğinde gerçekleşen törene Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Topçu, Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil ve Airbus C E O'su Fabrice Brégier katıldı.
Made the effort to attend this ceremony, and I'm very, very grateful for that. Thank you very, very much.
Türk Hava Yolları filoyu büyütme kararının sonucu olarak yüz otuz yedi uçaklık bir anlaşma imzalıyor.
Türk Hava Yolları'nın başarı hikayesiyle Türkiye'nin başarı hikayesi arasında büyük bir paralellik var. Ee, ikisinin de çok iddialı hedefleri var. Şimdi Türk Hava Yolları iki bin yirmili yıllara kadar bütün stratejik kararlarını aslında vermiş durumda. Uçak siparişi anlamında söylüyorum. Dolayısıyla bundan sonra bu işin uygulaması noktasında başarı önemli olacak.
Türk Hava Yolları filosuna iki bin on beş senesinden itibaren katılmaya başlayacak bu yüz on yedi uçakla Türk Hava Yolları filosunda kargo uçakları dahil iki bin yirmi senesinde üç yüz yetmiş beş uçak bulunacak.
Allah'ın izniyle iki bin yirmide son teslimatı bitiyor bu uçakların. Yani bu yıl başlıyor, iki bin yirmide bitiyorlar. Ve bu uçaklarla biz dört yüz uçağın üzerine filomuz oluyor o zamana kadar. Yani emekli olacak uçaklarımız var bu arada, yaşları dolunca satacağız onları. Ondan dolayı sayı daha küçük gibi geldi size belki. dört yüz uçaklık filoyla da biz Avrupa'nın en güzel, en büyük, en genç filosuna sahip olacağız. Bugün ne kadar güzelsek o gün daha da güzel olacağız.
İngiltere'nin ilk ve tek